Mesela yola gelirken bizi cimcikledi.
Nereye gidiyorlar? Ne olur yapmayın. Hadi.
Reyhan, dansı düştü Reyhan.
Arkadaşlar şu an nereye gidiyoruz? Yoldayız. Yani Hazal Kuray bana vlog için video çekme görevi verdi ama dedi ki Nazlı'yı telefonu Nazlı'dan alın, o çok konuşuyor. O yüzden susma grevi yapıyorum. Sadece bindik. 2 saat süreceği için yol uyumaya karar verdi bu. Arkada üçlü. Tamam, ben kapatacağım Erva. Sakin ol. Sakin ol. Erva'yı uyutalım. Böyle.
Berber.
<laughs> Sonunda geldik. Hazal Kuray geldik.
Abartıyorsunuz. Oha, ablasına çok benzemiyor mu?
Arkadaşlar.
Artık hıçkırmak istemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar rezil bir yolculuktu.
Benim başım kaydı. Mesela ben Hazal'ı görünce tüm yolculuğu unuttum.
Abartma. <laughs>
Tabii maalesef. Yok. Söyle de yapmaya devam edeyim.
Paramı, ünümü, gücümü, şöhretimi söyle de yapmaya devam edeyim. Arkadaşlar bakın bu matcha. Hepsini döktüm matcha'nın.
Arkadaşlar herkes beni terk etti. Matcha'yı benim üzerime yıktılar. Matcha'yı ben yapıyorum. Şimdi 6 kişilik matcha yapacağım için çok fazla. Matcha'mızı demliyoruz. Umarım güzel olur. Kocaman leğene yaptım resmen matcha'yı.
Bir şey diyeyim mi? Dehşet kına kokuyor. Evet arkadaşlar, burada köy tasımızda. Yapmıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten reziller. Tüm kahvaltıyı biz hazırladık. Burada sucuklu yumurtayla patates kızartması yaptım. Ve bunların toplaması lazım. Dışarıda TikTok çekiyorlar. Böyle rezil insanlar yani. Böyle. Onur hala maç işitmeye devam ediyor. Hala bununla uğraşıyor.
Çünkü köpüğü gidiyor. Yani.
Evet. Kamera açık olduğunu anlayan maşa.
Bu banaydı.
Tamam.
Şimdi herkese gıdım gıdım <laughs> koyacağım.
Gıdım gıdım.
Maça yaptılar. El sallayın Nazlı hariç.
9 lira.
Niye öyle deldin kapalı hamburgerimizi?
Abi çok ince keşe yaptığın için diyorum ya sana.
Yamaya.
Yama yapacağım zaten.
Yamalı hemen.
Bunu Hazal Kuray yiyecek arkadaşlar.
Onu Nazlı sen yiyeceksin.
Asla ben yemeyeceğim. Biraz daha yama. Çok güzel oldu.
Ay. Şekilleri kötü olabilir. Nazlı senin suçu.
Yok artık.
Ve insanları dış görünüşleriyle yargılamamanız gerekiyor.
Yok artık.
Niye?
Ha?
Buz neden peki gece 3?
Şu mesela Nazlı senin.
Şaka mısın abi? Sen yaptın onları. Tövbe estağfurullah.
Bu arada gerçekten aşırı güzel olmuş.
Gerçekten abi.
Erva dost kazanı sonunda öğrendi.
Kararlardan biri Enes Saraç'a gelmek olmuştur. Gerek verdiği eğitimiyle gerek arkadaşlıklarıyla.
Resul Hoca bize okul hesabına video çektiriyor ve
Enes Saraç'a beklerim.
bu sırayla bizi çok yoruyor.
Hani şu an olmuyorsa kalk gelince çekersin.
Ama gelince bütün makyajım bozulacak, çirkin Hayır, uğraşamam bir daha.
Ben sana tekrar makyaj yaparım aşkım. Ben yaparım. Ben yapacağım. Ne kadar güveniyorsun bilmiyorum ama.
Bir daha şu an kafama daha çok oturdu biliyor musun?
Nerede vardır.
Herkes glitterleyeceğim. Nazlı sen.
Yeşil aşkım evde.
Glitterleyeceğim.
Evde bit.
Herkesi glitterleyeceğim.
Evde. Zaten şu an yeterince parlıyorum zaten.
Nazlı sen.
Yeterince parlıyorum aşkım.
Sen.
Tamam o zaman beyaz olalım. Tamam mı?
Tamam. Herkes glitterliyoruz.
Evet.
Kapat. Şimdi.
Nereme sürüyoruz?
Tamam, Nazlı Ahsen'e az glitterliyoruz. Sanki çok fark etti de her yeri zaten glitter.
Abi sen ne yaptın?
Ben ne sürdüm arkadaşlar?
Çok. Highlighter sürdüm.
Sürdüğüm şey highlighter değildi.
Bu çok güzel bir şey.
Ben far paletinden bir şey
Çok güzel bir şey, ben söyledim.
Ben de bunu istiyorum. Ben de bunu Ben de beyaz istiyorum.
Sen de mi beyaz istiyorsun?
Ben far paletimdeki aynen. Orada açık renkli bir şey vardı, onu sürdüm.
Erva yeşil yapalım.
Harikasın.
Çok mu parlıyorum? Telefonda görüyorum kendimi.
Bayağı parlıyorsun.
Böylesin. Geç sen şöyle geç.
Bir tane mavi süremezsin ya.
Bence bir tane nokta mavi.
Tamam.
Bir tane mavi Abartma, sakin ol.
Gerçekten.
Abla çocuğunu geri getiriyor.
Tamam geçti, sorun yok. Şimdi tamam, bu parmağımla beyaz, direkt
Tamam. Beyaza devam edelim.
Asla
Hayır,
beyaza giriyorum.
geçmedi bu arada.
o parmağınla beyaza girme.
Direkt normal baş parmağım.
Farım bok oldu, farım bok oldu, farım bok oldu.
Birinci baş parmağım.
Farın ne?
Farınla boklukla hiçbir alakası yok arkadaşlar.
Tertemiz farın abi.
Heh, her yaptığıma laf ediyor Hazal Kuray.
Tamam. Aşırı değil mi?
Şu an güzel oldu.
Aşırı değil abi.
Abi şey gibi oldu.
Sen zaten parlıyorsun. Niye?
Evet.
Sen ne sürdün abi?
Ne olmuşum?
Parlıyorsun.
Benim highlighter'ım.
Bana da beyaz sür.
Yer, yer aynı yer.
Umarım o elinde mavi yok.
Ne? Ben size bugün yaşadıklarımızı anlatıyorum.
Diyorum. Abi ben de çekeceğim.
Erva bizi oradan çek.
Ben çekeceğim. Bekle bir dur.
Ha.
Yok mu ya? Böyle bir de çok...
Çok uzak çekiyorsun, sesin gitmez.
Tamam da herkes sığmıyor.
Tamam, yakından çek, önemli değil. Bak şimdi. Ya bana bak sen. Ya döndür arada birbirini.
Tamam ben.
Aynen.
Konuşana döndü işte. Şimdi arkadaşlar biz evden çıktık. Evden çıkmadan önce işte hazırlandık. Neyse namaz kıldık falan filan çıktık. Zaten evden geç çıktık 10'da falan. Neyse işte bir tane beyaz araba çıkıyordu. Biz dedik ki tamam işte bu.
Şimdi annem yok ama ikizler burada. Ama ikizler de arkadaşlarına falan kalıyor. Ben de onlara ulaşmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ama sözlerimi dinlemiyorlar. Ben o yüzden bir bunlara gıcık oldum. Neyse biz çıktık. Elif böyle söylediklerimi dinlemiyor falan piş falan yapıyor bana. Ondan sonra biz çıktık. Geldik. Şimdi park edecek iki tane araba paralel park edeceksin.
Elif bu arada dünyanın en gıcık çocuğu.
Daha kolay ve daha iki araba araya park edeceksin, tamam mı?
Ya ellerini çekme, ellerini çekme.
Şöyle giremezsin abi. Bu kalır böyle.
Sipariş vermedik.
Böyle geleceksin, şöyle gireceksin, tamam mı?
Sipariş vermedik.
Ben de trafik vardı.
Bekliyoruz gelmelerini.
Beni çek artık yeter. <laughs> Trafik vardı. Dörtlümü yaktım. Bak burada boş bir yer varsa ve biri dörtlüsünü yakıyorsa oraya park edecektir. Ve açtım. Abi park edeceğim, ne yapıyorsun ya diye bağırdım ona.
Arkadaşlar öyle bağırmadı.
Abi çok kibar, öyle bağırmadı öyle.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Döndür. Arkadaşlar asla öyle bağırmadı. Abi ne yapıyorsun? Görüyorsun burada dörtlüyü yaktık.
Ay bir dakika.
Sen ne yaptın?
Abi bir dakika. Boyu da yetmiyor. Camı açtı tam ayak sarkıyor böyle.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Ayağa kalkıp camdan sarıyor ama biz böyle ne yapıyor
Bütün
Ama bak adam bana dedi ki.
bu falan.
caddede Hazal'ın sesi var. Abi ne
Ama bak.
Hani şu Hazal'ın şu şeyi var ya, ben bunu...
yapıyorsun falan. Ya.
Onu yaptı abi. Abi sen ne yapıyorsun?
Bak.
Böyle yaptın o e.
Değil abi düşünsene.
Ne yaptın?
Şimdi videonun
Adamı bunu da bunu da sallamayarak gittim.
Sonra daha kötü şeyler oldu.
Arkadaşlar.
Olaylar biter mi? Bitmez abi, bitmez. Gittik bir yere, bir arka sokağa.
Tamam çok bağırıyoruz. Çok bağırıyoruz. İnsanlar bize bakıyor. Yaşlı teyzeler çok tutucu yapıyor bize şu an.
Arka sokağa zar zor park ettim.
Hayır abi yaşlı teyze yok. Hepsi amca bak.
Arka taraftaki teyzelerin bana bakışını görseydin. Biz okey alacağız buraya. Bir de 6 tane çay. Erva içiyor musun?
Ben kivi istiyorum. Kivi var mı?
Ben de kivi istiyorum.
ben bunu niye dikey çektim bir an bilmiyorum ama.
2 kivi, 4 tane normal çay.
Ben de kivi istiyorum.
3 kivi 3 çay.
3 kivi, 3 çay.
Bir de bir su alabilir.
Bir de su. Bir şey söyle.
Sokağa bakın zar zor zar zor 5-6 kere git gir git gir çek çevir falan. Zar zor park ettim. Park etmem bitti. Oradan bir teyze geldi. Niye buraya park ediyorsun?
Park ederken bir tane...
Burada park ediyorsun.
Hayır hayır, bakın park ederken aynı zamanda orada bir tane saksı vardı. Biz yanlışlıkla ona çarpar gibi olmuşuz. Kadın geldi, ne yapıyorsunuz saksıyı devirdiniz falan filan bağırıyor.
Ama devirmedik saksıyı.
Yağmur diyor ki abla devirmedik. O diyor hayır devire yazdınız falan diyor. Yani kadın gerçekten devirecek böyle bir saniye
Devire yazdım. Şey kardeşim. Şey abi felsefe şey gibi devire de bilirdim.
devirebilir. Hani gerçekten öyle bir şey diyor kadın.
<laughs>
Ondan sonra neyse kadın onu çekiyor falan, biz daha iyi park edelim diye. Aa park ettik, sonra indik. Buraya niye park ettiniz? Burası park etmek yasak falan. Birazdan buraya kamyon girecek, giremeyecek falan diyor.
Abi Hazal aşık sana. Niye böyle oldu? <laughs>
<laughs> Kaotiklikten ben zevk alıyorum. Neyse.
O araba bizi geliyor abi.
Öyle bu arada, yalan mı?
Abi dur sonra o da bitmedi.
Bu arada sonra adam kadınlar bize bir gerizekalı mı demedi, aptal mı demedi, mal mı demedi.
Edep kalmadı falan.
Hani
Abi
Bakın ben niye park ettin oraya? Dedim ki teyze niye park etmeden önce söylemediniz? Diyor ki park ettiğini nereden anlayacağım?
sonra Hazal
Böyle
<laughs> gerçekten.
daha fazla
Okey, bekliyoruz.
Bir dinleyicimiz var burada bu arada.
Evet. Çocuk sabahtan beri bizi dinliyor.
Dibimde bir dinleyici.
Bizi dinliyor. Bir tane kadın bebek arabasıyla geliyor. Sonra kadın bir anda bebek arabasıyla devrildi falan. Ben şoka girdim. Kadına koşuyorum böyle, bebek arabasını tutacağım. Yardım edeceğim.
Sen ne yapıyorsun o sıra?
Bak bir şey yok. Koşuyorum dedi, asla koşmuyor. Yolda bir anda tereddüt etti, tamam mı?
3 gibi 3 çay.
Şu beyazlar inşallah.
Çok vadireler <laughs> atlattık.
Abi ben seni böyle gelmeni bekliyorum.
Abi yani bu içinden bok.
İçinden bok.
<laughs> Nasıl gelmeyi bekledin?
Ay böyle böyle geleceksin diye bekliyorum.
Nasıl geldin?
Sen diye geliyorsun.
<laughs>
Mal. Ay, milletin ağzına etti yani, geldi burada.
Ha, öyleyse okey. <laughs>
Ha, üçlü olabilir, dörtlü olabilir. İkisi de olabilir. Mesela 8, 9, 10.
Abi inşaat gibi düşün.
Ben yapmak istiyorum şu an onu.
Ben de. Ya ben waffle istiyorum.
Mısır ben bulamıyorum.
Ben her şeyi istiyorum şu anda. Her şeyi istiyorum. Şu an her şeyi yemek istiyorum.
Tamam, iki şey yiyelim diye düşünüyorum. Biri kesin dondurma. Nazlı, biz çubuk patates alacağız.
Abi bu vizyonsuzluğu bir tek siz yaparsınız zaten yani.
Mısır yok mu?
Mısır bulamadık niyeyse.
Abi bici bici yemeyeceğiz bu evde, saçmalamayın.
Mısır bulamamamız iyi bence, aklımız karışmayacak.
Mısır burada. Mısır nasıl?
Ne diyorsun?
Ya mısır yenilmez
Ne
Bardak mısır.
bu arada patates varken.
diyorsun?
Patates.
Desteklemiyorum.
Abi patates ne? Evde ben size kızartırım abi. Patates ne ya?
Kanka o şekilde kızartmayacaksın ama bize.
Bu arada o kadar kızartık olmuyor.
Bu da çok. Bir şey diyeceğim.
Rezil bir şey yani.
Çıtır çıtır değil.
Değil mi?
Ben hem mısır hem de bunu istiyorum.
Yani birkaç tanesi öyle mi?
Cips gibi oluyor. Evet bak adamın elindekine bak.
Hayır olmuyor öyle bir şey. Git ısır.
Abi sen ne yiyeceksin?
Ben asla çubuk patates yemeyeceğim. Ben bu dondurmadan alacağım.
Diğer toptan almayacak mısın?
Oradan da alacağım.
Bunda bu ne kadarmış?
Mısırla bundan alalım. Bir elimizde mısır, bir elimizde.
Hayır, ben bu dondurma hem o dondurmadan alacağım.
Benim canım mısır, çubuk patates, waffle ve dondurma çekiyor.
Çok iyi. Waffle'ı evde yapalım.
Abi sen şerefsiz.
Nasıl fikir? Evde bir ton meyve var ve evde onun hamuru da var.
Var mı meyve o?
Evet.
Var, tamam.
Tamam.
Waffle evde yapıyormuşuz.
Tamam o zaman. Patates de kızart.
O zaman Lay's gibi. Lay's boykot şu an, biz alternatif Lay's bulduk.
Abi alıyorum işte.
Oha! 4 artık 4 ekibimize Yani çocuk sarı.
Evet arkadaşlar. Evet.
Tamam işte o yüzden zaten gerizekalı.
Zaten başka hiçbir şey yok zaten.
Çok güzel kokuyor abi.
İğrençsin. Kopar onu. Bu da bende. Döktüğü şey ne abi, çok güzel olmuş.
Patates baharatı kanka.
Karışık baharat bence bu.
Patates.
Ne dedi?
Videoda da hepsi duruyor ya.
Ne dedi?
Aldıklarımı gösteriyorum. Biz Akif'le Minecraft oynuyoruz sürekli.
Evet.
Ve benim karakterim Minecraft.
Bir Minecraft'ı düzgün söyler misin? Evet, teşekkürler. Tamam.
Şu benim karakterim, bu da onun karakteri. Böyle arka arkaya. Yani şöyle bir flör aldım.
Çok iyi.
En son biz kaldık. Walk of shame.
Ben de sıfır.
Niye sen öylesin?
Ben gelirken getirdim.
Al bu çöpü. Ne? Gelirken hepimiz bir şeyler taşıdık.
Ne bağırıyorsun be? 3 tane,
Bunun elinde pompası falan var. Erva açacak mısın Erva? Sen ne yapıyorsun?
Ay şunu patlatma da.
O Rümeysa'nın hayatı.
Hani mesela o olmasa ölmüştü belki de. Allah korusun.
Ben Rümeysa'yı onunla boğacaktım.
Ben dünden önceki gün Karadeniz'de de yüzülmez. Bir daha denize girmem diye düşünmüştüm. Bugün telafisi için geldim. Denize Abi mesela Maldivlere gidersin sabah İyi de Türkiye'de nerede girebilirsin ki?
uç bir şey söyledin ki şu
Bak Ege'de girersen sabah girebilirsin.
Karadeniz'de mesela giremezsin.
Ben geçen sene İzmir'e gittim halamlarda bir hafta kalmaya. Denize girdiğimde deniz benim tenimden daha sıcaktı. Ben kaynar suya giriyormuş gibi hissettim.
Nerede?
Çeşme mi? Ya bir sürü yerde denize gittik de biz o ara. Hangisinde öyleydi hatırlamıyorum. Tamam, Marmara Denizi'ni kimse romantize etmesin.
Arkadaşlar böyle kızarmış tavuklar yapıyoruz.
Bayağı estetik bir
Dehşet, dehşet estetik mutfak. Sonra burada soğan doğranıyor ki Alfredo makarna yapılacak.
Ben yapacağım.
Evet.
Biz fena büyük bir makarna yapıyoruz.
Gerçekten.
Dünyanın en güzel tavukları.
Büyük evdeki gibiler.
Benim sosum kaynıyor. That's enough diyorum ben de. Bu tabaktan bir tane daha var. Gerçi gösterdim. Makarnalarımız böyle.
Ben aşırı tatlı bir şey oluyor falan zannediyorum.
Makarnaya kaç veriyorsunuz onun üzerinden?
10, 5, 20, 100.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Beni niye çektin abi?
Tavukta.
Çekmedim.
Vlogu da çekmedim sizi.
Reyhan kay, ben yanına oturacağım.
Hayır, ben oraya oturuyorum.
Tam.
Dışarı çıktık, yürüyüş yapıyoruz. <laughs> Çok iyi.
Abi ben bak biri dursun tamam, azıcık duraklasın, biri şu banklara uzanıp yatacak. O kadar Beni bıraksanız ben şu an yere yatacağım.
Banka gerek yok. Hiç iyi değiller.
Abi değil mi? Abi ben Nazlı'yı tek göndermeye
Tut, ben de katılacağım onlara. Biz de sürekli psikopat gibi ver oynuyoruz, tamam mı? Ver benim herkese öğrettiğim bir oyun. O yüzden yürüyüşte bile yanımda kalmaya çalışıyorum. Her an şu banka oturup bir anda ver oynayabiliriz. Aa, bir şey söyleyeceğim. Şu an burada şeyi çekelim. Çok korkunç sahneleri.
Abi bir şey ben bence ne yapalım biliyor musunuz? Demet Akalın'la Sefo'nun çıkardığı şarkının Nazlı'nın sürekli açıp Hazal'ın bundan hoşlanmaması. Abi Rümeysa yola gelirken bizi cimcikledi. Ben çok merak ettim. Şok oldum. Buradan aldım bu arada. Koklamaya gerek yok.
İğrenç kokuyor. Yanıyor mu bildiğiniz yani?
Oha. O bir kömür mü?
Saat 5:40 şu an. Hala uykum var.
Ben dizime bir çek
Saat 6:30 Nazlı seni 7 vapuruna yetiştireceğiz.
Hadi ya.
Ay bagajı açsana.
Oğlum niye bu kadar çıkıyor? Böyle bizim bayağı koşmamız mı var?
Nazlı koşsun.
Koşmaya gerek yok da bilet yok.
Bu niye girmiyor?
Nasıl biletin yok?
Arkadaşım QR bileti yok diyorum sana. Böyle bilet var.
Canım aşırı pazara gitmek istedi ya.
Ne alacağım pazarda?
Çilek alacağım.
Annem bir sürü almış çilek.
Gidip yiyelim.
Sizin eve hakimiyet.
Yağmur eve geldiği ilk andan beri eve aşırı hakim. Evde mısır var mı acaba diye sahilde konuşuyoruz. Var arka dolapta falan diyor böyle. Arka dolaba bile aşırı hakim.
Bir yerden sonra Hazal evde bir şey olup olmadığını Yağmur'a
Direkt herkes Yağmur'a sormaya başladı.
Abi eve gidince waffle yapalım diyeceğim de Yağmur yok.
Yapacak bir şey yok. Nazlı da erken ayrıldı.
Yemek yapan insanlar erken ayrılıyor.
Abi Yağmur tamamen bizim şöyle bir düzenimiz vardı. Yemek yapanlar 4 kişi yemek yapıyordu, 2 kişi topluyordu. Yağmur o kişiden olmamak için sürekli yemek yaptı.
Abi Nazlı
Ne oldu?
Yağmur'a bakıyordum, bu araba yavaşladı.
Hayır, Nazlı yapıyordu. Ya
Nazlı gerçekten yemek yapıyor.
Nazlı da bulaşık yıkamamak için yemek yapıyordu.
Hayır, Nazlı öyle bir düzen olmasa da Nazlı ilk mutfağa geçen olurdu.
Nazlı desen ki bulaşığı da yapacağız. Okey yapardı yani.
Ama domuz gibi güldüm. Abi ama dur, Reyhan açacağım. Ben Reyhan'a bağırıyorum. Reyhan ayakçı. Reyhan böyle Cemal'e ben yani gülünce arkada kahkaha atıyor.
Abi, abi.
Bacakları böyle böyle bir şey yapalıyor.
Bak en son dört kişi uzanmışız, köpek gibi ayak çırpıyoruz ya.
Aşırı komikti.
Hazal diyor ki şu an çok komik ayak çırpıyoruz. Ben de Hazal karaya çıkınca bizi sikecek falan.
Bak gerçekten biz ama en son kadın bize çıkındı. Hazal bizi taşıyamıyor artık. <laughs> Hiçbir şey yapamıyor. Hala gülüyor falan. Biz ölmek üzereyiz, Hazal gülüyor.
Abi, abi karaya çıktık ya, Hazal yürüyor. Bakıyorum Hazal yürüyemiyor. Bir adım atıyor, nefes almaya falan çalışıyor. Hazal kendine böyle böyle vuruyor, nefes almaya. Dedim ki biz oturacağız, Hazal bize yemek bile vermiyor.
Bak Hazal bize orada mesela hiç suçluluk hissettirmedi. Siz aptal mısınız?
Evet, hiç suçundan.
Siz Ya bu bizim suçumuzdu yani.
<laughs> Sen önde yürü.
<laughs>
Yüzmemek yani. Yüzme bilmeyip oraya kadar gitmeye çalışmak bence en büyük.
Abi ben yatakta yatıyorum.
Evet abi, mesela buna beraber karar verdik, anladın mı?
Yatakta. Ben sizin pembe simidinizi bırakmışım, tamam mı? Yatakta yatıyorum. Keyif falan. Bacağım bacağım. Bak bir anda dedim ki ay Hazal ben pembe şey bıraktım. Hazal sizi bıraktı, beni almaya geldi. Ben şok.
Ben sandım ki burası köy kahvesi gibi bir şey olduğu için böyle normal ekmeğe tost yaparlar sandım.
Ben
Ben pizza yesem benim damağım yara oluyor.
Nereden?
Ben de ne zaman ekmek döner yesem damağım yara oluyor.
ne aynen böyle şey.
Pizzacıdaki pizza sizin damağınızı yara yapmıyor mu? Her yediğimde damağım aşırı kötü oluyor.
Benim böyle ekmek sıcaltılıp sonra tekrar soğuyup önüme getirildiğinde damağım diyorum. Öyle bir gibi düşünün.
Bu evli abi.
Rümeysa.
Çok minimal duruyor.
Kanka senin şişen benim vlog tripodum.
Ben konuştuğumuzu çektiğini bilmiyorum. Abi senin ekranın karanlık. Bana göre şu an bu telefon kapalı.
Buradan böyle karanlık değil ki.
Karanlık karanlık.
Şu an bu telefon kapalı.
Bu bir hayalet ekranlı mı?
Rümeysa bu bir hayalet ekranı.
Halime ne diyor?
Evet, bırakacağım ve koyacağım.
Ha?
Bırakma.
Tam arkasına bunu koyalım.
Çok mu özledin? Ben seni özlediğe gittim ya zaten.
Reyhan'ı kim çok özlemiş?
Ha yani. Ay.
Şaka.
İşte bağırıyorum, sesimi duyun.
Resimleri sen al ne olursun. Ben Hüsran hep kahır, söyle artık olsun.